Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir oyun, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ne haber, nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün ekiple birlikte Otobüs Simülatör Ultimate'deyiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Let's go. Ne diyor?
Vallahi
Otobüsteki yolcular 26, Kocaeli yolcusu diyor. Onayla mı diyor? Satılan bilet 26.
Hı?
Onayla dedim.
Otobüs alıyor otobüs.
Onayla dedim. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Otobüs al.
Otobüsüm var. Ne, oğlum nerede? Aha.
Aa, herkese direkt bindi, hadi gidelim. Bak sana soru soracaklar abi bak.
Vites nerede lan?
Aşağıda sordular mı?
Tabii ki de açıyorum. Tamam.
Bak, orada o şey diyorlar ki sana. Seçenek sunuyor. Sen onu mu şey yaptın?
abi benim ayarlar niye sola geçti?
Aa! Oğlum niye böyle dondu lan?
Hazır mıyız? Çıkıyor muyuz? Gelin bakalım aslanlarım.
Benim bir tuş atamam lazım. Bir dakika.
Tamam.
Benim de atamam lazım. Nasıl yapacağız onu?
Ben alışmışım vallahi buna. Bir maç oynadım.
W'ye nasıl atacağız? Bekle bir dakika. Bekle abi. Şöyle yapacağız. Bunun tuşlar nerede tuşlar? Tuşlar nerede arkadaşlar? Klavye. Evet.
Bugün bulursun inşallah kardeşim.
Kontrol editörü. Tamam. Şunu biraz şuraya. Bunu da buraya kaydet. Kapat. 11 yap. A'da yaptım. Fenalık geldi, klimayı açar mısınız? Sanki elinde klima var.
Açmayız.
Sanki evimde klima var.
Şimdi
Ya çok kötü klima yapıyorsun.
aha da geçtim. Vallahi yaptım lan. Tuşu atadım hemen.
Ben
Kaydırdım.
Ben de atadım, ben de atadım.
atlayamadım la.
Abi tuş kontrolünü açtım.
Ben atadım abi.
Ha, oyun gitti.
Ya nereye gitti ya?
Ben sizi yakalarım. Ayarlar mı?
Gene biz sen yakalarsın abi.
La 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 la. Yanlış dur yanlış yere girdim ben.
Gidiyoruz mu?
Bekle.
Rota oluşturuldu.
Girişe gelmişim ben. Şuradan şuraya gel abi. Oha! Mesajı kim yazıyor lan?
Biz.
Ne yazdınız orada?
Bilmem, bakarsın.
Kütahyalı yürü Kütahyalı.
75'te
Gidiyoruz mu? Ben en öndeyim abi.
önündeki yürüsü de önce.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar yolculara bakın Allah aşkına.
Yola çıktık. Aa, ben birine çarptım bile.
Yalnız bir...
<laughs>
Tabii ki de açıyorum. Tamam aç. Klima hangisi lan? Klima istiyorlar bunlar.
Abi o şey gibi olan. Havalandırma gibi olan.
Fan mı?
Fan gibi olan yani. Onu ayarla.
Tamam açtım.
Ondan sonra geri üstüne tıkla, sıkıntı çıkartmaz.
Kaç dereceye ayarladınız siz?
Ben 26 dereceye ayarladım abi.
Ben de 25 nokta al 26 yapayım ben de, bekle. Arkadaşlar
Wi-Fi falan isteyecekler ama Wi-Fi'miz yok.
26 yaptım ben de.
Daha otobüsümüz gelişmedi.
çok güzele benziyor oyun da, dur bir bakacağız. Bizim otobüslerimiz niye böyle küçük?
Çünkü en baştayız abi.
Ben de tuşlar ters ya.
Daha yeni başladık ve ilginç.
Bayram tuş kontrolünü açacaksın. Tuşları o beyaz nokta kontrolcü.
Nerede o?
Ya PUBG Mobile'de yapar gibi aynı klavye simgesi var.
Geliyorsunuz değil mi arkamdan?
Vallahi ben geliyorum da bir
Ben arkamdayım.
Ben de görüyorum.
Abi sen katılamayabilirsin ama yine de bilemem.
biraz daha konforlu olsa iyi olurdu diyor bir tane. Lan yürü git lan. Evinde mi konfor mu vardı böyle?
<laughs>
Allah Allah. Kaç kilometre yolumuz var?
Gelin bakalım.
Abi 247 haritanın üstünde yazıyor.
247 mi? Arkadaşlar çok güzele benziyor ya.
Sabitleyebilirsin istersen sağdaki o el freninin solundaki şeyden.
El.
Allah.
Kaça sabitledin lan?
120. Sağdan döneceğiz, haberiniz olsun.
Oha sen 120'ye mi gidiyorsun?
120'ye sabitledim abi. O oraya kadar çıkacak, ondan sonra çıkmayacak. Zaten çıkamaz.
Peki bir şey diyeceğim. Bunun ben grafiklerini fantastik yaptığım halde niye böyle düşük grafikmiş gibi?
114'te falan gelir. Bende de öyle, bende de öyle, bende de öyle. Sıkıntı yok.
Ultra'nın da en yükseğini yaptık arkadaşlar ama
Ama
Abi mobil oyun olduğu için büyük ihtimalle.
fantastik yaptık.
galiba.
Hep bir şey istiyor arkadaki eşekler.
Ana! Offroad rallisinde olduğumuzu bilmiyordum diyor, bir çarptıydım bir yersiz.
Ben 80'le çıktım o rampayı biliyor musun abi? Dönemiyor
Sen niye o kadar hızlı sürüyorsun oğlum?
Kardeşim ben şoförüm.
Demir nerede? Benim arkamda mı önümde misiniz siz?
Bir örneğin hemen arkasındayım ben.
O zaman sen de bizim önümüzde, arkamızdasın abi.
Oo!
Hı hı.
Az daha açar. Oğlum 80'e nasıl döndün burayı?
Vallahi ben... Aa, seni bekleyelim mi biz?
Hızlı Regniş.
Abi bir ben mi kullanamıyorum lan bu otobüsü?
Tamam ben dörtleri yaktım, seni bekliyorum.
Şöyle 115 120'ye sabitledim. Arkadaşlar serinin devamı için yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz efendim.
Değil mi? Sen de mi?
Aynı zamanda Car Parking Ultimate diye bir oyun varmış arkadaşlar. Onun da çok fazla isteği geliyor.
Evet.
Onu da oynayacağız, haberiniz olsun. Emülatörü ayarladık. Bir senin emülatörü kaç lira? Evet, teşekkür ediyoruz Björn'e.
Ha? Bir daha söyle, bir daha söyle. Ben bir şey sordu.
Aa,
Yolcu bir şey soracağım, ona bakıyordum.
Hop, emülatör kaç lira?
Benim emülatör 8.5 gram abi.
Sen pilot seninki şey, Björn seninki kaç lira lan şey Semih. Hepsini saydım vallahi hepsini.
benimki 4 RAM ya.
4 RAM mi?
Benimki 4 RAM ya.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Seni bekliyoruz.
Seni bekliyoruz.
Selamünaleyküm birader. Ben gidiyorum hadi önden.
Benim yolcular şey dedi abi.
Gidin gidin.
Ne dedi?
Allah Semih niye duruyorsun? Şarkı aç dediler.
Ben yetişirim size.
Bir şarkı aç dinleyelim aşkım dediler.
Şarkı açtın dinleyelim aşkım. Bir şarkı açtı dinleyelim. Bayram bizi yakalayabiliyor mu lan?
Sen açma ama şey yersin, ban yersin.
Yok.
Ben açmayacağım. Ben açarsam büyük sıkıntı.
Aç da sesini de kısabilirsin.
Sen şimdi bunu VIP... Arkadaşlar şimdi bilenler bize bunu anlatırsa çok mutlu olurum.
Ben VIP'siyim. 2 dakikada paralı.
Björn VIP aldı. Biz almadık.
<laughs> Niye aldım bilmiyorum.
Lan abi drop yiyor ya.
Para mara da vermedi abi.
Abi bu sistemle en iyi oyunları kasmadan donmadan oynuyoruz. Mobil oyunu kasa kasa dona dona oynuyoruz Bayram.
Vallahi billahi ya.
Şey,
Böyle bir şey olur.
Vallahi bu nasıl iş harbi?
Ana beyler gişe var la.
Evet.
burada da mı kişi var ya?
Aro.
ETS'de kurtulamadık.
Bıktık.
Burada da var.
Bıktık ya Semih değil mi lan?
Ya bıktım ya.
Ben çakal dinliyorum.
Çakal mı dinliyorsun? O ne lan?
Ben türkü dinliyorum.
Lan oğlum sen de kayıt alsana, niye müzik dinliyorsun?
Ben
Yo.
Aa kesti 20 lira para.
Oo, benden de kesti.
Ufak bir kaza dedi baba.
Ufak bir kaza. <laughs> Bayram kaza yapmış. Ben de yaptım Bayram o kazayı, merak etme sen.
Evet.
Biz Kocaeli'nden nereye gidiyorduk?
Ah be.
Tekirdağ.
Aynen. Ya tam tersi o da olabilir biraz.
Kocaeli
Sizin kaç kilometre kaldı yolunuz?
Bak solda stadyum var abi.
Benim 167 kilometre yolum var.
Ana siz bayağı gitmişsiniz daha.
Senin ne kadar var?
Tabii. Sen girebildin mi ki abi?
200. Ben tuşları daha yeni ayarladım.
Oha.
Save'e girebildin mi acaba?
Girdim lan.
TV zaten girmişti bayrağım oğlum. Tuşları ayarlayamamıştı adam.
Evet.
Yani şimdi bir mobil oyuna göre güzel ama şaşırtıcı.
Tabii tabii. Mobil olsa
Bence de.
Böyle Türkiye haritası olması falan çok güzel arkadaşlar.
oynanır.
Regniş niye çarpıyorsun bana? Hop.
Abi <laughs>
Oğlum aynam yok, göremedim, renkli diyor bir de ya Allah için.
Truck Simulator bence daha güzel. Truck Ultimate.
Bence de Truck Simulator daha gerçekçi o.
Bakarız. Ona da bakarız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aa siz değilmişsiniz abi.
Korna nerede la?
Abi G G.
Ragnar Turizm, İtalyalılar. Lan bu ne?
Şarkılar harbi güzel ama ha. Ben bunu tek başıma oynarım.
Vallahi lan oğlum dinleyemiyorum ya.
Aha, şarkılar iyi. Ah be Regniş.
Oha, kornaya bak.
Basma yeğenim basma.
Allah.
Arkadaşlar tuşa atamasını otomatik yapıyor ama tuşlar böyle kayıyor. Bazı tuşların yerini değiştirmek gerekebiliyor. Haberiniz olsun. Emülatörden oynamak isteyenler varsa.
Sağdan gidiyoruz. Regniş sağ. Ama Regniş yani üstüme niye vuruyorsun?
Ne? Allah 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 Allah. Bizi kusturmaya çalışıyorsan başarmak üzeresin dedi.
Yok.
Lan yere git lan. Ama mızmız bunlar da Semih ya.
Ben gişelere daha yeni geldim.
Bir şey yok, bir şey yok arkadaşlar, bir şey yok. Bu ne la?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. La orada durun da fotoğraf alalım la. Bak.
Ya ne güzel hızlanmışım sizi geçiyorum ya.
Köprüde mi?
Evet köprüde durun da fotoğraf alalım. Şeritleri kapatalım bir ön. Bayrağım da
Köprüye
Köprüye mi
geliyor.
bakarak yapalım mı, döndürelim mi abi direkt köprüyü?
geldiniz lan?
Nasıl döndürelim?
Kendimiz dönelim mi hani köprü gözüksün arkamızda.
Köprünün diğer ucunda yapsak oğlum.
O zaman gaza bas.
Hani çok mantıklı değil mi bir ön? <laughs>
Ulan ne geçtim lan.
Bayrağım da geliyor zaten. 4 şeritli yol. 4'ünü de kapatalım abi.
Vallahi ben biraz zor gelirim.
3 kız.
<laughs>
Kaç kilometre var bayrağım?
Benim mi?
Evet.
Sizin kaç kilometre?
Benim 127 benim.
130.
20.
20 mi?
Evet.
Nasıl?
Nasıl?
20 kilometre sonra yanınızdayım.
Tamam biz fotoğraf çekerken gelirsin abi.
E tamam, bir şey değil abi. Şurada bekleyelim arkadaşlar bayram.
Semih ne haber kız?
Ağır ol. Ağır ol. Ağırlarla ağır ol. Şeritleri kapat, ağır ol. Semih niye önüme kırıyorsun?
Semih ağır, Semih ağır.
Ana Türk Telekom Arena diyor lan.
Değil mi? Stadyum var abi. La adam çarpacaktı sana. Aa içinden geçti.
Bekle oğlum.
Vallahi
Diyorum yapay zekalar şey herkes de farklı.
Ya artık durabilir miyiz? Ben gidiyorum gidiyorum duruyorum.
Semih dur orada oğlum. Semih dur la.
Semih S.
Ağır ol.
Aa senin içinden geçiyorlar abi.
Bir şey diyeceğim. Bunun kamerayı nasıl çeviriyorduk? Hangi tuştu?
Abi kamera soldan ayarla, 360'a geldiğinde hallet istersen.
yukarıda sol üstte.
Ha, 360'a geldik. Evet arkadaşlar. Ben şöyle biraz öne gitmem lazım. Biraz da
Ben köprüden daha yeni
Kutular
sen gel oğlum.
geçeceğim.
çakarlarım nasıl?
Ana hepimizinki farklı marka mı la?
Kutular çakarlarım nasıl?
Yo aynı.
Evet, arkamızda trafik oluşmaya başladı. Arkadaşlar.
Gelin mi az daha?
Olursun olursun. Ben gelemeyim olursun.
Az öne geç bir.
Bunu kapatamıyoruz mu?
Vardır da nereden acaba?
I don't know.
Abi şöyle gel. Şöyle ben bir F12'den bir... Aha F12 almıyor. Aha F1 alıyor, oh be.
İnternet yok.
F1 aldı. İnternete giremiyorum, internet yok mu?
Bunlar sildi.
Yok.
Bana da
Aa
Daha
aynısını dediler ya.
internet yok. Gidelim mi biz?
şeyler daha
Devam edelim mi? Bir az öne gel. Bir fotoğraf daha alacağım oğlum. Gel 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 gel. Gel oğlum.
Ha arkadan geliyor bayrağı abi. Arkadan geliyor.
Geldi mi? Bayram hemen benim soluma dur.
Geldim geldim he.
Şuradan bir fotoğraf daha aldım.
Sen hangisisin?
En sağdaki Semih'in sağına dur Semih.
sağına sağına.
Yavaşla. Yavaşla Bayram. Ağır ol. Ağır ol. Oo. Kal öyle. Az öne gel Bayram. Lan Semih. Niye öne geçtin? Dur bir ön az öne gel oğlum.
Hay Allah be.
Azıcık öne gel. Bayram çok
Bayram.
Yanlışlıkla C'ye bastım ya.
geldi. Semih az öne gel. Az öne gel Semih. Ağır ol öyle. Öyle kal. Şunu şöyle alayım. Şöyle bir tane aldım. Bir tane de şuradan alalım abi. Alt F1. Let's go. Gazla. Gazla beyler, gazla gazla.
Aha. Erken kalktım ona olsun.
Gazla, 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 gazla.
Hadi bakayım.
Björn erken oturdun ama olsun. Toplar.
Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Aa frene basıyorum işte.
La, Semih sıkıştırdın beni Semih.
Hemen ikinci yolculuğumuzu yapalım bu arada. Vallahi.
Tabii tabii yaparız. Hadi gelin hadi yetişin hadi.
Yapacağız yapacağız.
Ben hiç kameradan kullanacağım baba.
Semih beni sıkıştı Semih.
Öttürmeyin lan. Oğlum öttürmeyin.
<laughs> Türk bayraklarına bak çok güzel sağda.
Evet. Aşırı iyi oyun ya bu arada arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim abi. Ha, grafikleri bir tık daha iyi olsa hani Truck Simulator gibi. Euro Truck Simulator Ultimate miydi o da?
Geliştirirler ya.
Umarım geliştirirler abi.
Aynen Ultimate.
Evet.
Telefonda daha güzel görünebilir ama. Öyle bir şey olabilir.
Yani her şey
Ben keşke telefondan gelseydim.
Vallahi ben de keşke telefondan alsaydım. Kaydı da telefondan alırdım la. Ne güzel olurdu ha.
Vallahi şu an sadece W'ye basıyorum.
iPhone 12 kullanıyorsun ya.
He.
Alırdın tabii. Kaliteli bir kayıt.
Değerlendirmeyeyim mi yani? Lan bir önünde kamyon var.
Yani boşuna mı aldım?
Kamyonu çarpacaksın ya.
Abi bende gözükmüyor hiçbir şey. Hiçbir şey.
İçinden geçtin la.
Yeminle hiçbir şey gözükmüyor. Şu an önümde bir var. Trafik polisi.
Allah Allah, bu sıkışık trafik. Ah! Semih de kamyon içinden geçti.
Bizde gözükmüyor birader.
Bayram da oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Bizde spamlanmamış.
Allah Allah. Bu trafik içinde.
Tabii canım. Aa oyun takıldı.
Aynen.
Keşke ekran verseydin, çok rahat görürdünüz o zaman ha. Yarın videoyu izlersiniz.
Yok internet.
Oralara bakın.
İzlemem.
Nasıl yok? İnternete giremiyorum lan. Evinde de mi internet vardı lan? Ha var mıydı?
Vardır abi.
Varmış. Tamam.
Sağa dönce sağa. Gençler. Sağ şerite geçin.
Sinyal vermeyi unutmayın ağalar.
Geçtim geçtim.
Bak mouse zaten ortada geziyor. Çok güzel sinyal sesi var la. Vallahi.
Allah! Bismillah kahvesi mahvesi dökülmüş bizimkiler.
Hayır abi.
Oo.
Kahveyi ne zaman vereceğiz la?
Sağdan çıkın.
Kahveyi.
Sağdan çık.
Ben verdim.
Şu mu?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak
Allah.
<laughs> Herkes çarptı bence orada.
üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız
Ölmek için çok gencim diye ya.
Oğlum çok
önemli
Benim de kahvem döküldü
güzel.
rica olunur.
dedi.
Afiyet olsun.
Kadın çok güzel konuştu la.
<laughs> Kadın sesi duydun ya.
Sayın konuklarımız. Ya ne alaka? Oha bayram, oha ya.
Ya yazıklar olsun.
Sen ses veriyor musun bak? O şey mola bitmiştir falan diyor.
Mola bitmiştir mi?
Anonslarda.
Otobüste tuvalet yok mu? Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Otobüste tuvalet ne ararlar? Ne la bu?
Lükslerde olur abi. Ama lükslerde olur.
Aa lan hudu kapattım. Aa
Nasıl kapat?
Nasıl?
açtım. Orada yemek servisinin altında ibre var. İbreye basıyorsun, hudu kapatıyor üstü. Çok iyi.
Yemek servisi nerede lan?
La üstte yemek çatal bıçak var ya.
Gel
He, ben de
Aa,
şeyde bir daha fotoğraf
kapattım.
ne güzel.
Onun altına basıyorsun, kapatıyor.
çekildiğinde o zaman.
Daha güzel oldu.
Nasıl açtın geri?
Sol üstte 3 nokta var, ona basıyorsun açıyorsun ha.
Oy ben şu an mükemmel ya.
Aa, Ragnar oyunu çözdü ya.
Sola döneceğiz ha.
Ay. Her şeye çarpmak garip değil mi? Lan yürü git. <laughs> Laf soktu adam bana. Her şeye çarpmak garip değil mi?
Bizi kusturmaya mı çalışıyorsun diyor valla.
<laughs> Ama bakalım kaç para verdi lan diyor sen bir sefer yaptığında.
1400 mi bir şey?
1400 mü? İyi, güzel paralı.
Dolar he.
Her defasında otobüsümüz başka mı? Aynı
Hayır.
Hayır.
otobüsü mü veriyor?
Abi farklı otobüs vermese nasıl şey yapacak?
Oğlum.
Ana Muhammed Salah var.
Muhammed Salah mı?
Arol.
Bak Muhammed Salah var.
Kocaeli.
Varış noktasına ulaştınız.
Abi bizden önce gelen bir tane otobüs var.
Vallahi mı? Kim o?
Muhammed Salah.
O kim oğlum?
Bak gel bak.
Şöyle gel abi. Ne tarafa duracağım la?
Abi sana göster, büyük ihtimal benim yanıma duracaksın. En sol.
Bana gösterdi.
Semih de yaptı, ben de yaptım.
Bir dakika.
Ana 700 dolar kazandım la. 679 dolar.
Aha burasıymış arkadaşlar.
Açtın kapıları nasıl inecek?
714 dolar kazandı.
Yolcular nasıl inecek lan?
Abi kapıları aç, inerler onlar.
Arol.
<laughs> Onları da indirmeyeceksin ya.
Kapıyı neyle açıyoruz lan?
Sağdaki şeylerle işte.
Şeyi aç.
Soldaki sağ sol.
Soldaki.
İyi la, iyi para kazandık. 860 dolar kazanmışım lan.
Sen benden daha çok kazanmışsın ha.
Abi bir şey diyor.
Ne diyor?
Ne diyor? Tab diyor. Allah Allah. Aa reddet. Şöyle gel. Oğlum resim aldı la.
Hı. Not mu?
Kapıları
Bir tane resim alırız
Not mu?
açmıyor.
ya.
Oğlum kapıları açmıyor.
Abicim hangisine basıyor?
1 2 en soldakilere basıyorum en üstte.
1 2 değil. Sol 1'e basacaksın. Bir de onun sağındaki garaj kapısına basacaksın.
Ha tamam. Açtım. Aa muavin indi. Lan çok iyi.
Aha 3300 dolarım oldu. <laughs>
Abi.
Tekirdağ'dan şeye gidelim.
Video izle diyelim.
Zaten Tekirdağ'dan Kocaeli.
1568 lira verdi.
Oluşturun abi.
Hop bir yön oluşturalım. Arkadaşlar serinin devamı için yorum ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Vallahi şu an güzel gibi ya. Björn sende reklam çıkmıyorsa ben de VPN'i alayım.
Yo çıkar.
Sefer oluştur diyor. Ben oluşturuyorum lan Björn. Aa oluşturmayayım yine Kocaeli şey diyor Björn.
Oluştur hadi. Yo, oradan seçiyor.
Yo hepimiz aynı ki abi.
2,000 years later.
Rota oluşturuldu.
Evet sevgili dostlar, ikinci turumuzda kar fırtınalı yaptı Björn.
Bakalım nasıl geçecek. Otobüslerde falan kayma, donma, ne bileyim kayma, herhangi bir şey olacak mı? İnşallah olur. İnşallah o tarz fizikleri eklemişlerdir.
Tamam.
Ne taraftan çıkıyoruz lan?
Gel gel peşime gel.
Beni takip et. Benim boyum olsun bir
Aro.
Ulan benim otobüs kirlenmiş, onu bunu eklememişler de kirlenmiş benim otobüs.
O zaman kirlenmeyi yapmışlar oğlum. Güzel yapabilmişler mi kirlenmeyi?
La kim benim önüme geçen? Asla çıktı.
Güzel kirleniyor.
Geç.
Silecekler hangisi la?
Ben de orada var ya.
Abi aşağıda aşağıda olan.
Rota oluşturuldu.
Şimdi doğru şu
Ben de oyun sesi çok yüksek ya.
arabayı 26, şunu 27 dereceye ayarladım otobüsümün peteklerini.
Abi onu F11'den ayarlayabiliyorum. Ya çalmayın şu kornayı ya.
Oh, tamam. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar yeni yolculuğum.
Ben de 30 derece ayarladım abi. Soğuk hava dışarısı karlı.
Abi acayip iyi lan bir. Ben şu sileceği çalıştırayım arkadaşlar. Lan nasıl yavaş da kaçta gidiyorsunuz la?
Ben bir yöne takıldım gidiyorum valla.
Vallahi ben de en arkadan gelmeye çalışıyorum da siz baya baya, sizde bu trafik yok mu oğlum?
Yo.
Trafik var da solluyoruz kardeşim, sen gibi miyiz biz?
Abi bende trafik çok kalabalık. Dış kameradan mı kullanıyorsunuz iç mi?
Tabii ki dış kamera kullanıyorum.
Ananı avradı, adam bana vurdu ya. Adam bana vurdu arkadaşlar, gözünüzde gördünüz.
Ne yalan konuştu be.
Yalan yalan.
Of yeter be.
Dur abi şunu şöyle bir dış kameraya geçsem ha.
Yavaş yavaş. Arkamdakiler yavaş.
Dış kamerada çok fazla rüzgar sesi var lan.
Diyor ne oldu lan?
Ufak bir kaza yapmış olabilir. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Ben de sağ yaptım.
Ve arkadaşlar en güzeli bu şekilde ya.
Ben sana yaptım. Gel abi bir şey yok.
La beni bekleyin ooo.
<laughs> Bekliyoruz abi, mecburen bekliyoruz.
Gel gel.
Yine mi aynı yolla?
He.
Ne olacaktı abi?
Ha, aynı yol. Ya bir şey yok. Galatasaray stadını bana göstersenize la, ben az önce görmedim.
Geliyor mu?
Geliyorum, virajı dönüyorum oğlum.
Ya arkamızdasın yani, bekliyoruz.
Evet hemen arkanızdayım. Siz daha ana yola çıkmak üzeresiniz.
Tamam o zaman ben gaza bastım gidiyorum.
Ben de aşağıdan viraja şimdi girdim oğlum.
Ben bastım vallahi bastım vallahi bastım.
Kayıyor mu otobüs? Bir ani fren yapsana.
Yo.
Ha, o kadar da olur ya.
Hiçbir şey de yok.
Oh.
Yani burada şarkılar
Oğlum ne oluyor
Mobil oyuna göre.
acayip güzel şaka maka.
la? Offroad rallisinde olduğumuzu bilmiyorduk deyip şey yaptılar lan bunlar.
Ya yıllar beni geçti be ah be.
Şuradan ileriden gidelim arkadaşlar. Bu taraf nereye gidiyormuş? Şehir merkezi.
Bayram niye çarpıyor?
He?
Niye çarpıyorsun?
Biz Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gidiyoruz değil mi? Kocaeli'den Tekirdağ'a değil.
Bilmem.
Evet.
<laughs> Bir yerden bir yere gidiyoruz boşver.
Toprak, Galatasaray stadı ne taraftaydı az önce? Sağ sol.
Geçen soldaydı şimdi sağda kalacak. Yo öyle miydi?
Nasıl la? Soldaysa eğer Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gidiyoruz.
Allah.
Sağdaysa eğer Kocaeli'den Tekirdağ'a gidiyoruz.
Göremedim ki daha stadı.
Ana daha geçen hafta Kocaeli'den geçtim, İstanbul'a gittim ben. Ah be.
Geliyor musun sen arkamızdan?
Geliyorum da biraz gerinizdeyim oğlum. Ben sizin kadar usta profesyonel şoför değilim oğlum. Tuşlarla oynamayı unutmuşum.
Ya.
Ay şimdi WASD ne o ne bir şey var.
La
Direksiyonla oynaya oynaya.
Bir de emniyet şeridinden gidiyor.
30 dakika mola diyor la. Mola verek mi?
Abi ben niye gazı böyle yapıyorum ya? 30 dakika mola mı? Ben şu yolcularımı İstanbul'a gelince haber versenize yolculara yemek vereceğim.
Ee, tamam.
İstanbul'da. Hop. Arkadaşlar oyun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz. Aynı zamanda bu tarz oyunlar varsa arkadaşlar ekranda görmek istedikleriniz, bunları da yorumlara belirtirseniz çok mutlu oluruz. Biz de bir sonrakinde ona göre hareket ederiz. Onun videosunu çekeriz. Haberiniz olsun.
Toprağım en sağdan gel.
Söylemiyorlar var ya.
En sağdan, en sağdan.
En sağdan mı?
Eh, aynen.
Otomatik geçiş mi var? Yemin et.
Tabii canım.
Yalan konuşma. Aa vallahi otomatik geçiş varmış. Helal lan bayram.
Bana düt düt dediler la.
Aa 120'nin üstünü geçmiyor la.
Düt düt.
Sinan ne haber lan?
Tabii. İyiyim abi. Niye Sinan dedik?
Sinan Turizm. Sinan yazıyor oğlum, ben ne yapayım?
Ha yo, ismim Sinan. <laughs>
<laughs> Niye Björn yazmadı da Sinan yazdın lan?
%8 hasarım varmış abi.
Ben de adım ne yazıyor Björn otobüsün üstünde?
Ragnar Turizm.
Ragnar Turizm. Tamam.
Nerede kaldınız la?
Bizim en öndeki kim lan? Bayrağım sen misin o?
Yok Semih.
Semih.
Yok Kütahyalı.
Kütahyalı. Kütahyalı'nın oldu.
Solda kalıyor.
Toprağım stada geldik, stat solda.
Stadyum solda.
Stada geldik, stat solda. Hani la? Bu mu Galatasaray stadı?
Sarı kırmızı stadyum.
Aa gördüm gördüm. Tamam. Önümüzde arkadaşlar tam şurada.
Of, erkeklerin sırrı da böyle oluyormuş.
Ya bırak Allah'ını seversen. Pu pu pu. Anam Galatasaraylar beni linçleyecek şimdi yorumlarda.
Şimdi
Çarp çarp çarp. Hayır abi çarp, sıkıştırın şunu.
nerede o?
Değil mi la?
Arkanda abi. Sıkıştır şunu.
Yapmayın yapmayın.
Geliyorum ben de geriden.
Ah be, sarı kırmızı stadyum yazmış. Bayram yapmazsın değil mi lan? Merhaba Mülayim abi.
Kalfazı.
<laughs> Geçtim gittim Bayram, sen daha beni yakalayamazsın.
Öne geç diye yaptım ya.
Ha adam ben. Biliyorum sen de kayıt alıyor mu lan?
Yok, sağa döneceğiz ha.
Alsaydın ya oğlum. Abi
Ben bir yemek servisi yaptım ben yolculara.
Ben seni o...
vallahi mı?
Aa, bir daha yapıyorum.
İstanbul'dayız, ben de yapıyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Sen kime laf yaptın ha? Bak nasıl oluyorum seni bak.
Gör ne
Gördün mü?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis
yapıyorsun lan?
Şoför.
sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Oğlum nasıl dönüyor?
Şoförüm ben.
Afiyet olsun.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçiyoruz sevgili dostlar. Az önce köprü köprü diye konuştuğumuz Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ya.
Sağa bak sağa.
Allah'ım. Aklımıza gelmiyor ki arkadaş.
Yine fotoğraf çekelim mi abi?
Evet.
Yo bu iyi. Bence ilk fotoğraf gayet iyi.
Ama şimdi şey olmadı. Hudu kapattın mı sen ilk fotoğrafta?
Ya bir şey olmaz. Barış abi onları halleder bir iş. Orada yazıları oraya koyar halleder. Barış abi biliyorsun bu işte profesyonel yani. Gerçekten.
Evet.
Yani Barış abi bu konuda ders almaz, ders verir biliyor.
Versin o zaman.
Versin. Tamam akşam.
Kime verecek?
Kime? Bilmiyorum, bana vermesin ha.
Bekleş.
Efendim.
Köprünün sonunda benzinlik var, oraya giren.
Ne yapacağız orada?
Benzin mi alacağız?
30 dakika mola.
Yakıt al. Ha, yakıt alacağım.
Oğlum yakıtımız var ya da.
Olsun alan biz ya.
Bu her seferde
Tamam boş.
Ben
sıfırlanıyor.
Zam gelecekmiş zam.
Enayi mi?
Bence para harcamayalım oğlum.
Zam.
Para harcamamak daha mantıklı. Bu para.
sen gel gel. Abi duran burada 2 dakika ya.
Tamam geliyorum. Geliyorum oğlum. Şuradan aro. Bir örneğin dalışa bak Fet. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya.
Selamun aleyküm.
Bir örneğin şoför olmazmış, ben bunu anladım.
Otobüste tuvaletin ne işi var ya?
İşte tuvalet yok lan, bazı otobüslerde var la.
Nasıl alıyoruz lan Semih?
Bazı şehir içi otobüslerde bile var.
Hangi otobüste o?
Semih nasıl alındığını bilmiyor herhalde ki basıyor.
Toprağım sen Samsun'daki elektrikli otobüsleri gördün mü la?
Yo.
Arkadaş yakıt nasıl alınıyormuş?
Aha aracı yıkayalım.
Yakıt nasıl alınıyor lan?
Biz alamadık. <laughs> Ben alamadım yani.
Şirket hesabınızdan düşülecek dedi, tamam.
Ben niye alamadım?
Allah. Devam et diyelim.
Biraz bekle.
Sabit duruyorsun o alıyor ya.
Vallahi mazot alıyor.
Otobüsümü yıkıyorum.
Doldurdu şu an biliyorum benim mazotu. Ulan bu ne?
Durdurmak gerekiyor herhalde şeyi.
Hadi bismillah.
Sabit duruyorsun.
Sabit duruyorsun onun üstünde biliyorsun. Lan Bayram ne yapıyorsun?
Ne yaptım lan?
Beni ezdin. Ne yapıyorsun lan Semih? Allah aşkına otobüs mü yıkıyor?
Arabasını yıkatıyor.
Evet.
Ana o ne lan? Bu kim lan? Ne güzel kornası var.
Ver korna ver.
Vallahi billahi ya.
Kaç? 5 kişi olmuşuz biz.
Daha fazlayız da abi çaktırma.
Vallahi abi. Kaç kişi girdik biz?
<laughs> Bilmiyorum. Birileri de katıldı.
Oğlum. Arkadaşlar rastgele bir.
<laughs> Az önce.
<laughs> Arkadaşlar.
Az önce kimler geldi bilirsiniz.
Kestiğimiz bir nokta var. Orayı hiç gösteremeyeceğiz. Çok komik olaylar oldu. Ve biraz da sinir bozucu oldu.
<laughs>
Oğlum ne güzel kornası var bunun.
Ben alacağım bunu. Kaç parası vereceğim parası.
Harika bir kornası var.
Aşırı iyi la.
İnşallah desteklersiniz bu seri de devamı gelir.
Vallahi billahi.
Arkadaşlar serinin devamı gelirse öyle modifikasyon şeyler alacağız biz de, haberiniz olsun. Alın derseniz bol yorum, bol beğeni ve abonelik, haberiniz olsun. Kaç 80, 76 kilometre yolumuz kalmış abi.
Bayrağı abi.
Heh.
Radyoda Aşkın Olayım çalıyor.
Ben de
Ciddi misin
Vallahi de.
radyo açtım.
la?
Bunlar harbi işi biliyor bak.
Abi ben radyo dinleyemediğim için.
Koltuk ayarı yaptım la ben yanlışlığına.
<laughs>
Ya yanlışlıkla nasıl becerdik koltuk ayarı?
Ya tuşlara random atıyor işte.
Ne bileyim bütün tuşlara basıyorum.
Ekran resmini aldı mı toprağı?
<laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Arkadaşlar bazı yerlerde reklam çıkıyor. Onları kapatmaya çalışacağım. Onu inşallah hani kapatmışımdır. Kapatamadığım yerler olursa da maruz görün. Bunun bir çözümü, bir kolayı varsa.
Sağdan çıkın.
Oo, sağdan çıkın diyor. Bizlere söylerseniz çok mutlu olurum sevgili dostlar. Geçenki truck simulator oynadığımızda interneti kapat demişti bir arkadaş. İnterneti kapatırsam nasıl oynayacağız? La bu kim? Önümde biri var diyor.
Kimde?
Birini yakaladım ben.
<laughs>
Şöyle bas abi sabitleyiciye.
Erkek o erkek.
<laughs> Erkek nereden biliyorum, belki kız. Aa, kadın lan bu.
Benim lan. Ben kadın mı olmuşum yanlışlıkla?
Bayram abi kadın mı oldun ya?
Önümdeki sen misin Bayram? Kadın karakter var orada.
Bilmiyorum.
Yok be.
Kadın karakter.
Lan ben ters şeride girdim.
Ben değilim o zaman. Ben değilim o zaman.
Ben ters şeride girdim abi.
<laughs> Ya ya Allah belanı vermesin oğlum.
<laughs> Yemin ederim ters şeride girdim. Allah.
Kaldı 29 kilometre yolumuz arkadaşlar. Korna öttür lan, ben de öttüreceğim. Al. Ötmüyor la. Aha öttü.
Ötmez öyle.
Selam.
Sen öttüremiyorsun herhalde.
Abi bunlar var ya, aynı gerçek İstanbul vatandaşı gibi bunlar ya.
Ya aynen abi, bir ters şeride girmişiz, benim önüme gelip duruyorlar ya.
La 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 la. Beni sıkıştırıyor adam. Bu büyük otobüslerden kullanabiliyoruz mu acaba ya?
Paran olursa evet.
Oğlum bu ne? Her şey para mı lan?
Evet.
Ha.
Maalesef ki.
Anında geldik. Çok pahalı mı bunlar? Ucuzsa alırız ya.
Hı hı.
Aha mı? Almayız arkadaşlar.
Bakacağız.
Boş verin o zaman.
Şey yaparız ya.
Kimono. Naz kimono diye biri toprağım ya.
Para kazanıp hallederiz. Para kazanırız Ragnar, sıkıntı yok.
Kız
Toprağım geçemedi mi daha?
yolu ezberlemiş toprağım.
Yo, navigasyondan bakar.
Semih'e bak. Lan ne yaptı o dubalardan tersten girdi o kız. Ana.
Ben ters şeritten gidiyorum, hiçbir şey demiyorum.
Varış noktasına ulaştınız.
O dubalardan tersten gitti diye bir şey diyorum.
Dubaları ezdi. Tersine gitti.
Benim bir girişim vardı. Oğlum ne yaptı bu beni?
Bir de çıkışımız.
Devirdi beni.
<laughs>
Bana çarptı bu.
Senin peşine gel. Otobüs çamur olmuş ya.
Ben deliyim herhalde abi, bana çarpmıyorlardı bunlar.
Şöyle park edelim arkadaşlar. Tam olarak buraya park ettik.
Oo.
Ve şunu açacağız. Bunu açacağız. Evet.
Tek ya.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar.
Ben bir daha bu oyunu oynamam abi.
Niye?
Alt tarafı ters şeritten gidiyorsa herkes çarpıyor ya.
Allah Allah. Arkadaşlar her güzel şeyin bir son olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik. Hayatınız hayalleriniz kadar güzel olsun. Mutluluklar üzerinize yağmur gibi yağsın ama o yağmurdan kaçacak şemsiye bulamayın inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.